Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Bedri Yalçın, eşeğe binerek pandemi sürecinde zorunlu kılınan aşı ve PCR testini protesto etti.
Evet. Canım da gitmesin ha. Kaçmasın. Şimdi
Koronavirüs salgınında hükümetlerin Dünya Sağlık Örgütü talimatıyla uyguladıkları politikalara itiraz eden Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Bedri Yalçın, ağızları açık bırakan bir protesto gerçekleştirdi.
sandalyeye gerek yok. Bunlar şeylerle. Bayrağı elimize alalım.
Başkan Yalçın, düzenleyecekleri kongre öncesi parti binasına eşeğe binerek geldi.
Mazot da istemiyor, vergi de istemiyor, hiçbir şey istemiyor. Şuradan sola girebilirsin abi.
Kongre öncesi dikkat çeken bir eyleme imza atan Yalçın, kongreye eşekle gelmesine ilişkin bir salgın olduğu söyleniyor. Ama bu salgının ne durumda olduğu, aşıların tam olarak işe yarayıp yaramadığı, salgının ne zaman bitip bitmeyeceğine dair hiçbir öngörü ve ciddi bir bilimsel araştırma ya da açıklama yok. Pandemi aktörü Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamalara bakın, hükümetlere bakın. İşlerine nasıl geliyorsa pandemiyi öyle kullanıyorlar. Uçağa binemiyoruz, otobüse binemiyoruz, HES kodu soruyorlar, PCR testi soruyorlar. Biz de hal böyle olunca eşeğe biniyoruz. Vatandaşı 21. yüzyılda bu duruma getirdiler şeklinde konuştu.
Uçağa biniyoruz, HES istiyorlar, PCR istiyorlar, aşı istiyorlar. Biz de bundan sonra eşek ve deveyle yol almaya kararı aldık. Bundan sonra eşekle, deveyle artık hangi hayvanımız varsa onunla yol alacağız. Maalesef bugünkü yaşadığımız olay bu. Arkadaşlara da öneriyoruz. Bundan sonra eşekler bizden diyor. Bunlar bizi aldatıyorlar ve kandırıyorlar. Bunların yolu yol, tuzu kuru, işi iyi. Hiçbir sorunları yok. İşsizlik meselesi yok. Ne varsa halkta var, ne varsa işte yoksulda var, ne varsa kimsesizde var.